Ankara Kalesi'ne çıkarken sağ tarafta çam ağaçlarının arasında iki büyük yapı dikkati çeker. Ankara'nın önemli Osmanlı dönemi yapılarından biri olan Mahmut Paşa Bedesteni ve Kurşunlu Han. Fatih Sultan Mehmet'in sadrazamlarından Mahmut Paşa, bin dört yüz altmış dört bin dört yüz yetmiş bir yılları arasında bedesteni yaptırırken ya da bin sekiz yüz seksen bir yılında yangın geçirip terk edildiğinde kim inanırdı ki bu yapıların bir gün dünyanın sayılı müzelerinden biri olacağına veya bin dokuz yüz yirmi bir yılında Sakarya Meydan Savaşı esnasında Ankara Kalesi'nin Akkale Burcu'nda mütevazı iki odada kurulurken, kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e yakışır bir biçimde Avrupa'da Yılın Müzesi yarışmasında birincilik gibi bir ödüle de imza atacağına. Bu başarının diğer sessiz tanıkları ise o dönemde eski eserlerin toplandığı Roma Hamamı ve Augustus Tapınağı. Bir de duvarları süsleyen siyah beyaz fotoğraflar. O zamanlar sof kumaşlarının satıldığı Bedesten'in dükkanları, bugünlerde yıllık yaklaşık dört yüz elli bin ziyaretçisiyle Anadolu uygarlıklarını tanıtıyor tüm dünya insanlarına. Aynı tarihte yapıldığı tahmin edilen Kurşunlu Han'ın odaları ise müze görevlilerinin çalışma mekanlarıdır. bin dokuz yüz otuz sekizde başlayan ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılında bitirilen restorasyon ve teşhir çalışmalarından sonra müze, bin dokuz yüz doksan altı yılında klasik ve Ankara seksiyonları da eklenince son şeklini almıştır.
Coğrafi konumuyla Anadolu, tarih boyunca çeşitli kavimlere yurt olmuş, toprakları üzerinde uygarlıklar yeşertmiş, sırası gelen sessiz sedasız sahneden çekilerek yerini başka uygarlıklara bırakmıştır. İşte bu uygarlıkları geçmişten geleceğe taşıyan bir köprüdür Anadolu Medeniyetleri Müzesi. İnsanlık tarihine gizemli bir yolculuğa çıkmaya hazırsanız eğer, girişin hemen sağında yer alan, günümüzden yaklaşık dokuz yüz bin yıl önce başlayan Yontma Taş Çağı olarak da adlandırılan Paleolitik dönemle gezimize başlayabiliriz. İnsanlık tarihinin yaklaşık yüzde doksan dokuzu gibi büyük bir bölümünü kapsayan Paleolitik dönemde, insanlar doğanın sınırlayıcı ve belirleyici baskısı altında mağaralarda ve kaya altı sığınaklarında yaşıyorlar, yaşadıkları ortamda bulunan yabani sebze, meyve kökleri ve avladıkları hayvanların etleriyle besleniyorlardı. Bu dönem, ilk insanın ortaya çıkışı, ilk aletlerin üretimi ve ilk insanlaşma sürecine geçişi anlatması açısından önem taşır. Dönemin en önemli merkezi, Antalya'nın otuz kilometre kuzeybatısında yer alan Karain Mağarası'dır. Havalar ısınmaya başlamış, insanlar acımasız doğayla baş edeceklerini anlamışlar, artık mağaralardan çıkma zamanı gelmiştir. Yaklaşık günümüzden on bin yıl önce başlayan Neolitik dönem, yani Cilalı Taş devrinde buluşlar arka arkaya gelmiş, kerpiç temelli, kerpiç duvarlı, düz damlı evler mağaralardan sonra insanların yaşadıkları ilk konutları olmuştur. Sıva üzerine boya bezekle kentlerinin planını çizmeyi de ihmal etmemişlerdir. Evlerinin duvarlarını, büyük çoğunluğunu dinsel içerikli resimlerin oluşturduğu çeşitli av sahneli fresklerle süslemişlerdir. Bin yıllar boyunca devam edecek bereketi simgeleyen tanrıça kültünün ortaya çıkması, erkekliğin ve gücün simgesi olarak inanılan boğa başları, konutlarının en önemli odasını tapınım odası olarak ayırmalarını zorunlu kılmıştır. Neolitik dönem insanları ölülerini evlerinin içine, seki altlarına gömmüşler ve yanlarına ölü hediyeleri bırakmışlardır.
Besin üretimine geçilmesiyle birlikte boynuz arasına sıkıştırılan obsidyen veya çakmak taşıyla yapılmış oraklar, yemek pişirmek için yapılan seramik kaplar, giysi için tekstil üretimi, süslenmek amacıyla obsidyen aynalar, takılar ve makyajla ilgili buluntular, mülkiyeti belgeleyen damga mühürler dönemin ilkleri arasında yer alır. Konya'nın Çumra ilçesinin kuzeyinde yer alan Çatalhöyük, dönemin önemli merkezlerinden biridir. Taş aletlerin yanı sıra bakırın da kullanılması bu döneme adını veren ve bakır taş çağı olarak bilinen Kalkolitik dönemin başlangıcıdır. Seramiklerin kök boyayla bezenmesi, perdahlanması ve form açısından çeşitlenmeye başlaması dönemin ilkleri arasında yer alır. Milattan önce beş bin beş yüz üç bin yılları arasını kapsayan dönemde seramik üzerindeki bezemeler, dünyaca beğenilen Türk halı kilim motiflerinin kökenini oluşturur. Hayvancılık ve besin üretimi çeşitlenerek devam eder. Neolitik dönemin devamı olan pişmiş toprak tanrıça heykelcikleri daha şematik olarak yapılmaya başlar. Konutlar, Anadolu'nun geleneksel mimarisi olan taş temelli, kerpiç duvarlıdır. Geniş bir avludan girilen evlerde yaşam odalarının yanı sıra kutsal alan, kuyu, çanak çömlek atölyeleri bulunmaktadır. Mezarlara bırakılan çanak çömlek ve süs eşyaları, ölülerine verdikleri önemin kanıtı olarak karşımıza çıkar. Buluş buluş üstünedir artık bu topraklarda. Yerli halk Hattiler, bakıra kalayı karıştırarak tuncu elde etmişler, altın, gümüş, elektrum madenini de kullanarak büyük bir ustalıkla ölülerine hediyeler yapmışlardır. Böylece eski Tunç Çağı olarak adlandırılan dönem başlamıştır. Tarih, milattan önce üçüncü bin. Ticaretin gelişmesiyle besin üretiminin dışında madencilik de gelir getiren önemli bir sektör olmuştur. Çorum Alacahöyük Prens mezarlarında ele geçen diadem, gerdanlık, iğne, bilezik, toka, küpe gibi süs eşyalarının yanı sıra altın kaplar, tunçtan ve altından silahlar, Dinsel amaçlı kullanılan geyik ve boğa heykelleri, tanrıça heykelcikleri, güneş kursları, sistrumlar, Hattili ustaların keşfettikleri madenleri nasıl bir ustalıkla işlediklerinin göstergesidir. Seramikte form olarak bir zenginlik, bezemede çeşitlilik göze çarpar. Eski Tunç Çağı'nın sonlarında çömlekçi çarkının da bulunmasıyla birlikte madeni örnekleri taklit edilerek yapılmış gaga ağızlı testiler, sepet kulplu çaydanlıklar, keskin köşeli fincanlar Hitit kap formlarının öncüleridir. Eski Tunç Çağı merkezlerinde çok miktarda ele geçen ağırşaklar, tezgah ağırlıkları ve kirmenler, dokumacılığın çok ilerlediğini göstermektedir. Bu dönemde Anadolu Yarımadası, eski Yakın Doğu'nun bir kültür ve sanat merkezidir. Eski Tunç Çağı'nın en önemli yerleşim yeri Alacahöyük'tür. Asur ticaret kolonileri çağında, milattan önce bin dokuz yüz elli bin yedi yüz elli yıllarında Mezopotamyalı olan Asurlarla ticari ilişkiler sonucu Anadolu insanı yazıyla tanışır. Çivi yazısıyla kil parçalarının üzerine eski Asur dilinde yazılmış yazılı belgelerin çoğu, alışveriş ve ticaret merkezinin yönetimiyle ilgilidir. Ancak sosyal içerikli olanlarına da rastlanılmaktadır. Kimi tabletlere sitemlerini, kimilerine taleplerini yazmışlar, büyük bir özenle bazen hasırlara sararak, bazen de pişmiş toprak kaplara yerleştirerek günümüze kadar ulaşmalarını sağlamışlardır. Tabletlerin üzerinde genellikle mektupların içeriğinin özetlendiği zarf ve gönderen kişinin mührü bulunmaktadır. Silindir mühür geleneği bu dönemde Anadolu'ya gelen yeniliklerdendir. Politik ve askeri amaçlı olmayan bu tüccarların işyerleri, eşek kervanları, verdikleri kira ve vergi karşılığı Anadolu beyleri tarafından korunmaktaydı. Asurluların eşek kervanlarıyla Anadolu'ya girdikleri yol, Diyarbakır, Malatya, Urfa, Maraş ya da Adana-Toros güzergahıydı. Ticareti, Asur'dan getirilen kalay, dokuma ürünleri, elbise kumaşı, süs eşyası ve bazı kokular karşılığında değiştirilen altın ve gümüş oluşturuyordu. Koloni çağı eserleri arasında Kaniş Kralı Anitta'nın adı yazılı olan Tunç Hançer, Hititçe adı Kubaba olan Bereket Tanrıçası, kalıba dökülmüş Tanrı ve Tanrı ailesi mühürleri, Riton olarak adlandırılan törensel kaplar dönemin en önemli eserlerindendir.
En önemli merkez, Kayseri yakınlarındaki Kültepe Kaniş Karumu'dur. Bugün Kayseri'nin ticaretin merkezi olması da bir rastlantı olmasa gerek. Koloni çağının sonlarına doğru Kral Anitta şehir beyliklerini birleştirerek Kaniş başkent olmak üzere milattan önce bin yedi yüz elli yılında Anadolu'da merkezi sistemle idare edilen ilk devleti kurar. Artık Hititler tarih sahnesindedir. Ticaret yapmak amacıyla Anadolu'ya gelen ve yerli halkla birlikte yaşayan Asurlu kolonistlerin Anadolu'yu terk etmelerinden bir süre sonra başkent Boğazköy'e taşınır. Milattan önce bin iki yüzlere kadar devam eden Hitit Devleti, milattan önce bin dört yüzlerde Anadolu'nun büyük bir bölümünü kapsayan imparatorluğa dönüşür. Hitit kentlerine sur duvarlarının değişik bölgelerinde bulunan sfenksler, tanrı kabartması ve aslan protonlarıyla korunan kapılardan girilir. Şehir duvarlarını süsleyen ortostatlarsa bu dönemde Alacahöyük'ten başka hiçbir merkezde ele geçmemiştir. Asur ticaret kolonileri çağından beri süregelen törensel kaplar, kabartmalı vazolar, büyük boy banyo kapları, gaga ağızlı testiler, mataralar, süzgeçli kaplar ve sınır düzenlemesiyle ilgili tek tunç tablet dönemin önemli eserlerindendir. İnandık'ta ele geçen ve kutsal evlilik olayını anlatan vazoda, bir Hitit geleneği olan günlük işlerin resmedildiği olaylarda bile dinsel törenlerin günlük hayatı ilgilendiren betimlemeler içerisinde yer aldığını görüyoruz. Neolitik dönemden tanıdığımız boğalar, bin tanrılı halk olarak bilinen Hititlerde de devam eder. Fırtına tanrısının iki boğası Hurri ve Şerri, Anadolu insanının geçmişi geleceğe taşımakta ne kadar başarılı olduğunun bir göstergesidir. Bugün bir kopyası Birleşmiş Milletler binasının girişinde yer alan, dönemin iki süper gücü Hititlerle Mısırlar arasında uluslararası anlamda milattan önce bin iki yüz yetmiş yılında imzalanan ve tarihe ilk yazılı barış antlaşması olarak geçen Kadeş Barış Antlaşması, Çorum il sınırları içerisinde yer alan başkent Boğazköy'de bulunmuştur.
Politik çekişmeler ve iç karışıklıklar nedeniyle zayıflayan Hitit İmparatorluğu, deniz kavimlerinin saldırıları da eklenince tarih sahnesinden silinir. Bu saldırıdan kurtulabilenler, milattan önce yedi yüz yılına kadar Güney ve Güneydoğu Torosların dağlık bölgelerinde beylikler halinde yaşarlar. Dönemin siyasi kargaşası şehirlerinin etrafını surla çevirmelerini zorunlu kılar. Geç Hitit olarak adlandırılan bu dönem sanatının önemli özelliklerinden biri, mimari ile yontuculuğun birlikte uygulanmasıdır. Ortostat geleneği, Arami etkisinde bu dönemde de devam etmiştir. Çivi yazısı yerine hieroglif yazının kullanılması, Geç Hitit şehir krallıkları kültürünün ortak özelliklerindendir. Deniz kavimleri göçüyle Anadolu'ya gelen Frigler, yaklaşık milattan önce bin yıllarında krallıklarının başkenti yapacakları Ankara yakınlarındaki Gordion'a ulaşırlar. Gordion, dört bin yıl üzerinde yaşattığı uygarlıklardan çok Friglerin başkenti olarak bilinir. Ekonomilerinde önemli bir yer tutan, tüm antik dünyaya ihraç ettikleri demir ve tunç işlemeciliğinde, pişmiş toprak eserlerde, mobilya sanayinde Frigli ustaların hayal gücünü ne kadar zorladığını görebiliyoruz. Neolitik dönemde ana tanrıçadan beri süregelen tanrıça geleneği, Friglerde Kibele olarak karşımıza çıkar. Doğada tapınmışlardır tanrıçaları Kibele'ye. Bazen bir niş içerisinde kabartma olarak yapmışlar, bazen de heykel olarak nişe taşımışlardır ibadet zamanlarında. Friglerin Avrupa'dan getirdikleri soyluları ve ileri gelenlerinin mezarları olan tümülüslerin en büyüğü üç yüz metre çapında, elli beş metre yüksekliğindeki büyük tümülüs olup, milattan önce sekizinci yüzyılda yapılmıştır. Antik dünyanın ikinci büyük tümülüsü olan ve üç bin yedi yüz elli yıllık ardıç tomruklarla desteklenen çam ağacından yapılmış ahşap mezar odasıyla da dünyada tek örnektir.
Frigler, Anadolu mitolojisinde önemli bir yer tutan kralları Midas'la anıla gelmiştir. Asur kralı ikinci Sargon'un milattan önce yedi yüz on sekiz ve yedi yüz dokuz arası tarihsel yıllıklarında Mita olarak geçen Kral Midas, boğa kanı içerek mi yoksa sur duvarından atlayarak mı intihar etmiştir? Gerçekten tuttuğu her şey altın olmuş mudur? Ya da Tanrı Apollon'a müzik yarışmasında haksızlık ettiği için mi kulakları eşek kulaklarına dönüşmüştür? Veya iyi dileklerle bağladığı kördüğümü çözmeyip sabırsız davranarak kılıcıyla kestiği için mi Büyük İskender'in kahinlere göre otuz üç yaşında ölümüne neden olmuştur bilinmez. Ama efsane efsane üzerine kurulmuş başkent Gordion'da. Doğu Anadolu'da küçük beylikler halinde yaşayan Urartular, Asurluların bitmez tükenmez saldırıları sonucu birleşerek, milattan önce birinci binin başlarında yüksek ve kayalık dağlarla çevrili düzlüklerden, platolardan, dar ve derin vadilerden meydana gelen Van Gölü çevresinde başkent Tuşba olmak üzere bir devlet kurmuşlardır. Urartu sözcüğü iddiaların aksine etnik bir sözcük olmayıp, Urartuca'da dağlık bölge anlamına gelmektedir. Bugün hala kullanılan su kemerleri ve barajlar, geçim kaynakları olan tarım ve hayvancılığı desteklemiştir. Çivi yazısını kullanmışlardır. Urartu sanatının önemli özelliklerinden olan anıtsal yapıların duvarlarını süsleyen duvar resimleri ilgi çekicidir. Urartu maden sanatının kendine özgü heykelciklerle süslü tunç kazanları, kıta Yunanistan'a ve İtalya'ya ihraç edilmiştir. Kemerler, miğferler ve kalkanlar, adak levhaları, koşum takımları Urartu maden sanatının önemli eserlerindendir. Ele geçen eserlerden, fil dişi işçiliği geleneğinin ve her dönemin vazgeçilmezi süs eşyalarının Urartularda büyük bir başarıyla devam ettiği görülmektedir. Urartu dininde başlıca üç tanrı vardır. Savaş tanrısı Haldi, gök tanrısı Teşiba, güneş tanrısı Şivini. Hitit İmparatorluğu'yla bazen dostça, bazen düşmanca ilişkiler kuran Lidyalılar, başkent Manisa ili sınırları içerisinde Sardes olmak üzere, Frig Kralı Midas'ın ölümünden sonra Orta ve Batı Anadolu'yu kapsayan büyük bir krallık kurmuşlardır. Bir taraftan kendi dillerini ve kültürlerini korurken, diğer taraftan da Doğu ve Batı ile ilişkilere açık olmuşlardır.
Lidyalılar, milattan önce yedinci yüzyılın sonlarında parayı bularak tarihteki yerlerini almıştır. Lidya sanatı, maden sanatının çeşitli tekniklerini kullanarak yapmış oldukları altın, gümüş gibi kıymetli madenlerden çeşitli kaplar, takılar, figürünler, duvar freskleri ve mermer sfenkslerden oluşur. Milattan önce ikinci binin sonlarına doğru Anadolu'ya deniz kavimleri, Yunanistan'a Dor göçleri köklü değişikliklere neden olur. Anadolu topraklarının siyasi coğrafyası yeniden şekillenir. Milattan önce birinci binin ilk yarısında Batı Anadolu Lidya, Güney Anadolu Geç Hitit, Orta Anadolu Frig, Doğu Anadolu ise Urartu Krallıkları idaresi altında kalırken, Dor istilasından kaçabilen Yunanlar, adalar üzerinden Anadolu'nun batı kıyılarına gelerek yerli halkla kaynaşır. Böylece Doğu sanatıyla tanışmanın sonucu olarak dünya sanatına yön verecek İyon uygarlığının temeli atılır. Arkasından Pers hakimiyeti, Büyük İskender'in Asya seferinden sonra Helenistik dönem başlar. Son Bergama Kralı üçüncü Attalos'un ölümü sonrası vasiyetiyle Anadolu Roma egemenliğine girer. üç yüz doksan beş yılında Roma İmparatorluğu ikiye bölünür. İstanbul Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti olur ve Bizans dönemi başlar. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı ile birlikte Anadolu kapıları Türklere açılır ve Türkiye Cumhuriyeti kurulana kadar sırasıyla Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu, Osmanlı Devleti bu topraklar üzerinde hüküm sürer. bin dokuz yüz on dokuz yılında başlayan Kurtuluş Savaşı sonunda bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet ilan edilir ve son olarak Anadolu topraklarında Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulur. Bugünkü il sınırları içerisinde yapılan araştırmalarda, Paleolitik dönemden beri iskan gördüğü bilinmekle birlikte Ankara'nın merkezi Ulus'ta yapılan arkeolojik kazılar, buranın milattan önce sekizinci yüzyılda Frig Kralı Midas tarafından kurulduğunu göstermektedir. Daha sonra sırasıyla Lidya ve Pers egemenliği altında kalan Ankara, Helenistik dönemde Galatlıların bir kolu olan Tektosagların başkenti, Roma döneminde Taşra örgütünün başkenti, Bizans döneminde imparatorların konakladığı önemli bir kent, Osmanlı döneminde ise Anadolu eyaletinin merkezidir.
Ankara seksiyonunda Ankara'nın doğa tarihinden başlayarak il sınırları içerisinde yer alan yerleşim yerlerinden derlenen eserler kronolojik bir sırayla sergilenmektedir. Ankara'nın modern Türkiye'nin temellerini atmak için en uygun adresi olarak seçilmesi, Anadolu Yarımadası'nı birbirine bağlayan yolların merkezi konumunda olmasındandır.